Koronavirüs nedeniyle cadde ve sokakların boş kalmasını fırsat bilen yaban domuzları gece gündüz demeden Bodrum sokaklarında gezmeye başladı. Domuzlar dün gece aç kalınca yine Bodrum merkezine kadar indi. Vatandaşlar tarafından bayat ekmek verilerek karnı doyurulan domuz daha sonra gözlerden kayboldu. 15 dakika sonra bu sefer yavrularıyla dönen domuz ailesi kendisine yiyecek veren Metehan Dakın'ın evinin önüne geldi. Tekrar ekmek atan vatandaşlar domuz yavrularına da yiyecek vermeyi ihmal etmedi. Yaklaşık yarım saat boyunca domuzlara yemek veren Dakın'ın evinin önünden ayrılmayan domuzlar daha sonra gözden kayboldu. İlk kez domuz besleyen Dakın gördüğü manzara karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Metehan Dakın domuzun yemek aradığını görünce ekmek attığını ifade ederek "Balkonda oturuyordum. Dışarıdan ilginç sesler gelince gidip baktım. Çöp konteynerinin yanında domuz yemek arıyor. Evde bulduğum bayat ekmekleri domuza atınca yanıma geldi. Yaban domuzları vahşi hayvanlardır. İnsana yaklaşmaz diye biliyordum ve bu durum çok ilginç geldi. Yemeğini yedikten sonra gözlerden kaybolup gitti. Yaklaşık 15 dakika sonra tekrar gelen domuz kapımın önünde sesler çıkarmaya başladı. Kapının önüne çıktığımda bu sefer ailesini almış gelmişti domuz. Yavrularına da ekmek atarak karınlarını doyurduk" dedi.